Arkadaşlar merhaba. Şimdi iş mülakat sorularından neden burada çalışmak istiyorsun? Zayıf yönlerin var mı? Neden bu iş için seni seçmeliyiz? Ya da 5 yıl içinde kendini nerede görüyorsun gibi klasik sorular var. Şimdi aslında ben bu sorulara cevap vermeye çalışacağım şimdi. Yani dediğim gibi kendi iş mülakatıma da hazırlık yapıyorum bir yandan. Bilmiyorum nasıl sonuçlanacak. Hep beraber görmüş olacağız. Şimdi neden burada çalışmak istiyorsun diye bazı sorular var. Neden burayı tercih ediyorsun? Yani neden bu iş yerini tercih ettin? Yani şimdi burada hani çok şey biraz şey bahsetmek gerekiyor. Hani seçtiğiniz olan firmanın hakkında bazı bilgiler vermeniz gerekiyor. Hani evet, sizin şirketinizi bu yüzden seçtim. Çünkü ben diyelim ki elektronik alanında çalışmak istiyorum. Sizin yani şirketiniz de elektronik alanında çalışmalar yaptığı için, yani diyelim ki beyaz eşya üretiyorlar, elektronik tasarımlarını yapıyorlar, televizyon üretiyorlar. Yani sizin çalışma alanınız içinde varsa, sizin departmanınız içinde bulunuyorsa öncelikle bir bundan bahsetmelisiniz. Hani demeniz gerekiyor ki hani ben evet ben iş kariyerimi bu elektronik yönde devam ettirmek istiyorum. Siz de bu işleri yapıyorsunuz ve ben de bu yüzden sizin şirketinizde kalmak istiyorum. Yani burada amaç aslında şunu vurgulamak. Hani ben evet başvurdum. Hani evet sizin şirketinizde tutup da hani bir ay iki ay çalışıp sonra da geri gideceğim. Hani canım isterse de işten çıkarım, başka bir işe girerim. Boş kalmamak için size başvurdum gibi bir izlenim yaratmamak. Hani gerçekten ben bu alanla ilgili, hatta şöyle de yapabiliriz. Mesela ben işte bu alanla ilgili şu şu çalışmalar yaptım. Yaptığım şu proje bununla zaten alakalıydı. Ve ben zaten bu projeyi yaparken hani bu işlere karşı ilgi duymaya başladım. Hani bu işi severek yaptım. Mesela diyebilirsiniz ki ben mikro denetleyicilerle çalıştım. Mikro denetleyiciler arasında haberleşmeyle çalıştım şu şu projelerimde. Ve ben bu sırada hani bunlara karşı ilgim oldu. Mikro denetleyicilere, yazılıma ilgim olduğunu düşündüm. Ve kendimi hani elektronikte bu yazılımla beraber, elektronik yazılımla birleştirerek çalışmaya devam etmek istiyorum. Çünkü bu işi hem severek yapıyorum hem de bu yönde hani başarılı olduğumu düşünüyorum. Anladığımı düşünüyorum ve bu işte ilerlemek istiyorum ve ben ilerlemek için sizin şirketinizi seçiyorum. Hani bir sebebini söylememiz gerekiyor. Hani sebepsiz değil. Hani basma kalıp cümleler işe yaramaz gibi duruyor. Yani araştırmalarıma göre böyle söylemişler. Diğer bir soru da mesela demişler ki şirketin değerleri, zayıf yönlerin var mı demişler. Şimdi bu zayıf yönlerden kastımız da aslında hani herkesin zayıf yönü vardır. Hani şöyle yapmaya çalışacağız. Hani bir zayıf yönü söyleyip arkasını kesmeyeceğiz. Mesela bir zayıf yönümüzden bahsedeceğiz evet, ama hani bunu nasıl yendiğimizden de bahsedeceğiz. Yani mesela biraz duygusal olacak ama ben mesela annemi kaybettim. Hani ne yapacağım ben ya falan tarzında olmuştum. Yani ne yapacağımı bilmiyordum, ne edeceğimi de bilmiyordum.
Mesela ve duygusal bir insanım. Aslında bu bir zayıf bir yön yani. Bazı insanlar, hani ben hayran duyuyorum hiç yani zayıflık hiç olmayan insanlara, böyle daha şey olan hani yani daha duygularıyla düşünmeyen insanlar, onlar gerçekten daha iyi <laughs> bence. Yani benim için öyle. Ya ben bununla baş etmek için ne yaptım? Bir yani zor bir hocadan tez aldım, öyle söyleyeyim. Hani daha az uğraştıran bir teze de yönelebilirdim. Hani daha az uğraştıran bir hocaya da yönelebilirdim. Ama bilerek ve isteyerek daha çok uğraştıracak. Hani evet, bu koşullardan dolayı herkes tezini belki online yaptı ama ben yüz yüze yapacağım bir, yani çünkü laboratuvar imkanım olduğu için yüz yüze yapmak istedim. Aslında daha çok evde bulunmayıp kaçmak istedim yani böyle yani bu benim zayıf yönümdü, duygusal bir zayıf yönümdü. Fakat ben bunu bir benim için avantaja dönüştürdüm. İyi bir tez aldım. Bu tez de beni geliştirdi ve ben bu tez sayesinde CV'mi doldurabildim. Yani daha dolu bir CV hazırladım. Belki de hani iş başvurularımı da bu da etkilemiştir yani. Bu da bana bir avantaj olarak geri dönmüştür. Yani bu zayıf yönü böyle yenmiş olabiliriz.